Bugün sizlerle beraber The Beginning of the End senaryosunda İtalya oynayacağız. Ben İtalya dediniz çünkü seviyorum. Yani koloni dönemi İtalya'sı çok garip bir ülke bence. O kadar garip ki sömürgesi yok. Neyse ki. %0 sömürgeli oyuna başlamış bir ülkeyiz biz ve bu oyunda şu an bu senaryoda sömürgeye en çok ihtiyacımız olan şey. Öncelikle Uga Bugacı Afrikalılara karşı oynamamız için ittifakının sonra çok daha hızlı bir ilerleme kaydedeceğimizi umut ediyorum. Biliyorsunuz götten tokat, parmağımı götten tokattırmış. Tokatlatmışlardı bizimkiler zamanında biliyorsunuz. Etolar. Niye buradan buraya geçiş yok direkt? Yes. Etiyopya'yı tamamen işgal ettik. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu bakalım asimilasyonuna başlasa iyi olur. Amacımız Roma İmparatorluğu'nun arasında etmek. Fakat bunu yaparken ama Almanya'nın yana tarafları asla kullanmayacağız öncelikle. Biz daha çok şeyimizi bu arada sömürgelerimizden aldığımız bütün vergileri keseceğiz. Bu arada İtalyan İmparatorluğu ben çok garip bir ülke. Amacımız etrafımızdaki ülkelerin kolonileri sahiplerine karşı kışkırtıp onları ele geçirmek. Öncelikle elde edebildiğimiz kadar toprağa şey basacağız. Ordu basıp öncelikle İtalyan Somalisi ve Eritre'yi ilhak edeceğiz. Sonra Libya'yı ilhak edeceğiz. Kesinlikle tarafsız kalacağız öncelikle arkadaşlar, bakın. Baştan söylüyorum, kesinlikle tarafsız kalacağız. İkinci Dünya Savaşı neden? Çünkü başımıza bir şey gelmesini istemiyorum.
Yay. 10 tur falan önce kazandık savaşı olsun. Öncelikle Fransa ile arkadaşlar ilişkilerimizi çok iyi kurmamız gerekiyor. Bu kadar ordu yeter ilk sömürgemizi ilhaki. Libya'yı ilhak etsem daha iyi bir fikir mi yoksa bıraksam mı? Her türlü ihtimale karşı arkadaşlar ilhak etmeye karar verdim. Evet, Libya'yı ilhak ettik. Amacımız bölgedeki diğer şeyleri kışkırtıp onları da ilhak etmek. Öncelikle Tunus, Suriye hedeflerimiz. Şu an herhangi bir bağlantılı sömürgemiz kalmadı. İtalyan Doğu Afrikası olarak bakın burada sömürgemiz şehirlendi. Buradaki Somali falan onlar birleştiler. Burayı İtalyan Cibutisi olarak yapacağım. Bayrağı da hatta bizim İtalya bayrağı üzerine de bir kuş arması koyacağım. Pardon ya da üstüne. Amacımız öncelikle bu arkadaşı diğer tarafa karşı kışkırtmak. Ben böyle ticaret kullanarak savaş açtım. Birbirleri sonra yesinler bana ne. Sesim arkadaşlar çok kötü geliyor farkındayım ama olsun. Yes, yes sir. Hemen arkadaşlar arkadaşın ilhaki basımız bu yolla hem yasa dışı yoldan bildiğim Fransa ile ilişkilerimiz aslında normalde bu sefer daha sonra Fransa ile oynayacağım. Hatta önce save açtım bir tane. Buraya ayrı bir yer yapmak istiyorum. İtalyan. Arkadaşlar gitmem. Olaydan maalesef şeyimi kaybettim. Ya, yemek yedim sadece. Bu kadar. Burada İtalyanca bitisini serbest bıraktım bu arada. Amacım şimdi İtalyan Somali pardon, İngiliz Somalisi'ne geçip Doğa çünkü orada basım işleminden sonra halledebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada hükümet biçimini değiştirdim arkadaşlar, monarşi yapacağım. Buna önce. Şimdi ya bu arkadaşı alabiliriz ya da şu arkadaşı alabiliriz. Britanya, Mısır, Sudan'ı biraz da biliyoruz. Şunu ilhak edebiliyoruz.
Yapmalı mıyım sizce bunu? Kendimi çok kötü hissedeceğim çünkü daha büyük bir... En iyisi biraz daha küçükten başlamak. Çünkü o kadar poor ki bu devlet. No money adamlarda, no money, no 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 no. Arkadaşlar tek yapmamız gereken onlara bir dudak kadar olsun para vermek ve onları burada sağlamak. Ve savaş olacak kardeşler tek yapmamız gereken eyaletler göndermek, eyaletler göndermek etmek. Ayrı bir devlet yapmayacağım. Direkt onu ülkeye direkt kendim bağlayacağım. Bağlı olacak. Kendine bağlı. Arada arkadaşlar Albanya bu arada arkadaşlar Arnavutluğu ele geçireceğiz. Arnavutluğa saldırıya geçeceğiz. Bu yüzden şeyimizi toplamamız gerekiyor. Haşmetli ordumuzu. Tek yapmamız gerekiyor. Ama biz bunu arkadaşlar hiçbir şey yapmadık değil mi? Bizim arkadaşlar ilişkiyi değiştirmemiz gerekiyor.
Şunu biraz kısın.
Evet. Kardeşim gelsen be. Sana çok düşük bir para teklif ediyorum ve şunu al. Al kardeşim.
Şunu kar. Çok para verin, git. Savaş ilan et şu herife. Bu arkadaşlar Türkiye ilişkilerimizi geliştirmek için Hatay'ı onlara vereceğim. Biraz milliyetçi hareket ama Hatay sahibi olduğum için normal. Ama artık Hatay Türkiye'nin. Ne yapsam ya? Evet. Evet arkadaşlar, bence de bu bölümden ilk son uzun zaman sonra ilk kez video çekiyorum ne de olsa. Bye bye.